Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yazılı sınavlarınız geldi, çattı. Artık çok az bir zaman kaldı. Bizler de artık bütün okulları kapsayıcı olması açısından önümüzdeki hafta içerisinde sınavlarımızı yayınlayacağız. Bazı okullar Mayıs'ın üçüncü, dördüncü haftası, bazı okullarda Haziran'ın ilk haftasında sınav yapacaklar. Bizler kapsayıcı olsun, herkes faydalanabilsin diye yazılı sınav çalışmalarımızı şimdiden yayınlıyoruz arkadaşlar. Hadi gelin şimdi hep birlikte takvimimize göz atalım. Evet arkadaşlar, hangi gün hangi dersimizin yazılı sınav çalışması yayınlanacak hemen göz atalım. dokuz Mayıs Pazartesi günü sosyal bilgiler dersimizin yazılı çalışması yayınlanacak. Çok güzel kapsamlı videolar çektik sizler için, sakın kaçırmayın arkadaşlar. Bütün videolarımız saat on altı itibariyle açılacak ve pazartesiden cumaya yoğun bir yazılı kampı bizleri bekliyor olacak. on Mayıs'ta ise salı günü matematik yazılı videomuz açılacak. on bir Mayıs çarşamba günü fen bilimleri, on iki Mayıs perşembe günü Türkçe, on üç Mayıs cuma günü ise İngilizcenin yazılı sınav çalışmasını sizler için yayınlayacağız arkadaşlar. Şimdiden hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.